Geçmiş olsun. Ee, Güneydoğu bölgemizi derinden etkileyen, e, yaygın bir şekilde hasar oluşturan büyük bir deprem yaşadık. Şu anda e, AFAD koordinasyonunda hasar tespit çalışmaları ve müdahale planlamaları e, çalışmalarımız devam ediyor. Ekiplerimizin e, bir kısmı Ankara'da, e, ana merkezde koordinasyonda. Diğer kısımları bütün afet müdahale merkezlerimizden e, ulusal beslenme, e, barınma ve kan hizmetleri noktasındaki kapasitelerimizi e, lojistik anlamda bölgeye seferber etmek için şu anda teyakkuz halindeler. E, bölgedeki etkilenmiş olan altı yedi vilayetimizin şubeleri ve ilçe şubelerimizde e, vatandaşlarımıza destek için e, bölgedeler. E, e, öncelikle e, bölgelerdeki kan e, bankalarımızdaki ulusal stoklarımız ilk etaptaki seferberlik için yeterli. Ancak e, gün e, ışımasıyla beraber bütün e, Türkiye'yi, e, Türkiye çapında e, bir e, kan bağışına e, davet ediyoruz. E, Allah beterinden korusun, e, yaralılarımıza acil e, şifalar diliyoruz. E, devletimiz büyüktür, milletimiz büyüktür, güçlüdür. Bunun altından inşallah kalkacağız. Tekrar geçmiş olsun.